16 Nisan 2024 Pazartesi, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana'da sadece ikinci altılı ganyan dahili koşuları yorumlayacağız. Bildiğiniz üzere YouTube kanalımızda sadece bir program için tahmin yapıyoruz. 9 ve 10 koşulu programlarda sadece ikinci altılı ganyan tahminlerimizi YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Her gün her iki yarış programı için tüm koşular hakkında yorumlarımız ve şablonlarımız oluyor. Bu bilgileri de yazılı olarak WhatsApp üyesi olan takipçilerimize gönderiyoruz. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Yağış günü son dakika duyumlarının da gönderilediğini belirtelim. Şimdi Adana'da ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. 5. Koşu. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında yine zorlu bir şartlı bir koşu var. İlk kez start alacak olan taylar arasında, iyi idman durumu olan ve pedigri bakımından iyi gördüğümüz tayları önereceğiz. 12 tayın start alacağı bu koşuda, sizlere toplamda 8 isim önereceğiz. Bunlar arasında en çok beğendiğimiz isim, 5 numaralı Alevova'dır. Liderliği alabilecek hafif süratli bir isim olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca pedigri bakımından düzlük direncinin de yüksek olacağını tahmin ediyoruz. Bizce bu kısrak liderliği alır ve düzlüğü de önde görürse, bu rakiplere rahatlıkla direnebilir. Bizim net favorimizdir. Diğer rakipleri sırası ile şunlardır. 2 numaralı Green Mile, 1 numaralı Gelci Hanım, 4 numaralı Tumbul Enes, 10 numaralı İğde Ağacı, 11 numaralı Kırmızı Biber, 8 numaralı Gözeger ve 9 numaralı Gül Derya sıralamasını, bütçelere göre yazalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 2, 1, 4, 10, 11, 8, 9 şeklinde oldu. 6. Koşu. Bu koşuda hafif süratli bir başlangıç izleyebiliriz. Fakat öne erken gelecek olan atların çim pistte çok koşacaklarını ve geriden sprint yemeden yarışı bitirebileceklerini düşünüyoruz. Önceliği 5 numaralı Gezzal'a verelim. Aprantisi idaresinde ilk kez yarışacak fakat uyumlu olacaklarını düşünüyoruz. Bizce mutlaka birincilik mücadelesinde olacaktır. 3 numaralı Secret Love'da iyi hazırlanarak buraya gelen bir isim. Çim'de mutlaka etkili olacağı şartlarda yarışıyor. Ağır kilo kaldırabilen 2 numaralı Call Me Champ'e dikkat edelim. Bugün çimi de koşabilecek durumda olup üst sıraları zorlayabilir.
Çim bekleyen diğer isimler 6 numaralı Moon and Sun ve 12 numaralı Masal Mina'yı yazıp, burayı 5 atla geçmeye çalışalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 3, 2, 6, 12 şeklinde oldu. 7. koşu. 1 numaralı Yiğit Batuhan, çim pistte çok farklı koşan bir isim. Geçen yıl ve bu yıl katıldığı 7 çim yarışının 5'ini kazandı. Diğer iki koşuda da sonuncu oldu. Yani bu at kazanabileceği şartlar olduğunda mutlaka kazanıyor. Farklı durumlar gelişirse çok zorlanmadan sonuncu oluyor. Bugün kolaylıkla liderliği alabileceği şartlarda yarışacak. Çığ Güzeli ve Çelik Mert gibi tempo atlarından etkilenmeyecek. Düzlüğe de avantajlı çıkacak olan Yiğit Batuhan, bu form durumu ile çim pistte bu rakiplere geçilmez. 1 numaralı Yiğit Batuhan, günün sağlam bankosu olarak yazılabilir. 8. koşu. Bu koşuda hafif süratli diyebileceğimiz birçok isim var. Fakat ısrarla liderliği alan atlar değiller. Bunlar arasında 8 numaralı Girl of Dora liderliği alabilir. Diğer atların baskı kuracağını çok düşünmüyoruz fakat yine de hafif süratli bir tempo olabilir. Bu koşuda sürpriz konumda çıkmasını beklediğimiz 1 numaralı Asmar Dubai bizim çok tuttuğumuz bir isimdir. İdman görüntüsünü çok beğendik. Hatta gün içerisindeki tüm atlar arasında en çok beğendiğimiz isim olduğunu söyleyebilirim. Asmar Dubai bugün geri planda çıkacak çünkü kazandığı yarıştaki derecesi buradaki çoğu rakibinden oldukça kötü. Derece bazlı kağıt üzerinde çalışanlar bu atı eleyebilirler. Ancak o yarışı açıp izlerseniz, bariyerde çok fazla sıkıştığını, binicisi kaza olmaması için atı çektiğini ve gerilere düşürdüğünü görebilirsiniz. Buna rağmen toparlayıp çok rahat bir birincilik elde etti. Bu tip rakiplerle bu mesafede koşuyor olsaydı, en az 2 ya da 3 saniye daha iyi derece çıkarabilirdi. Asmar Dubai'nin son yarışını ölçü almayalım. Ayhan Kurşun düzlükte atı gösterdi fakat kazanma şansı olmayınca zorlamadı. Talimatı üzerine bugün kulaklık takısı takacak. Hafif süratli tempoda iyi yer tutup düzlükteki sık ve düzgün atakları ile kazanan isim olacağını düşünüyoruz. Zorlu Adana programında risk alınabilecek en mantıklı koşu burasıdır. Binicisi de biraz gayretli olursa, kazanmaması için hiçbir sebep yoktur. 1 numaralı Asmar Dubai günün sürpriz bankosu olarak yazılabilir.
9. Koşu. Bu şartlı bir mücadelede idman veya pedigri bakımından çok farklı gördüğümüz bir isim yoktur. Start alacak olan tüm isimleri beğendik. Belki zorlarsak bir ya da iki ismi eleyebiliriz. Fakat bu riski almak istemedik. Bu koşuda çok sürpriz bir netice çıkabilir. At elemeden hepsi işaretleyelim ve son koşuya geçelim. 10. Koşu. Son koşu günün en zor yarışlarından biridir. Biz bu koşuda AGF son sıralarında yer almasını beklediğimiz 12 numaralı Deli Turbo'yu çok tutuyoruz. Bu safkan Urfa'da hazırlanıp Adana'ya gelecek. Urfa'da iyi yarışlar yapıp Adana'ya gelerek katıldığı tek koşuyu kolay kazanmıştı. Bugün rakipler sertleşiyor olsa da, üstün form durumu ile kazanabilir. Çim piste rağmen bizim favorimizdir. 5 numaralı Kırkçeri muhtemelen önde boş kalacak. Tempo atları onu rahatsız edebilir fakat liderliği alamaz. Tempo süratlenmediği sürece bu safkanın kazanma şansı artacaktır. Sert gruptaki son çim yarışı başarılı olan 8 numaralı Damla ile, Ahmet Çelik idaresindeki 6 numaralı Koşar Zeynel tüm kuponlarda olması gereken formda isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 12, 5, 8, 6 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Bu arada Adana programındaki ilk altılıda da bir bankomuz olduğunu belirtelim. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.